Birinci sınıf sıvıları ölçme etkinlikleri. Merhaba çocuklar. Bu videomuzda birinci sınıf sıvıları ölçme etkinliklerini yapacağız. Birinci soru. Sıvıları ölçmek için kullanabileceğimiz araçların altındaki kutucukları işaretleyelim. Resimlere baktığımızda fanus, cetvel, kova, saat ve termometre görüyoruz. Sıvıları ölçmek için kullanabileceğimiz araç dediği için birinci resimdeki fanus sıvıları ölçmek için kullanılabilir. İkinci resimdeki cetvel sıvı ölçmek için değil, uzunlukları ölçmek için kullanılır. Üçüncü resimdeki kova sıvıları ölçmek için kullanılabilir. Dördüncü resimdeki saat zamanı ölçmek için kullanılır. Ve beşinci resimdeki termometre ısıyı, sıcaklığı ölçmek için kullanılır. İkinci soru. İçinde daha çok su olan bardağı işaretleyiniz. üç bardak verilmiş ve içerilerinde çeşitli miktarlarda sular var. İçinde daha çok su olan bardak dediği için resimleri incelediğimizde birinci bardaktaki suyun daha fazla olduğunu görüyorum. O yüzden birinci seçeneği işaretliyoruz. Üçüncü soru. İçinde daha az süt olan şişeyi işaretleyiniz. Yine üç tane görselimiz var. Altlarında kutucuklar verilmiş ve içlerinde belirli oranlarda süt miktarları var. Birinci resme, ikinci resme ve üçüncü resme baktığımızda daha az sütün ikinci resimde olduğunu görüyoruz. Dördüncü soru. Aşağıdaki süt şişelerinden hangisi boştur? Üç ayrı görselimiz var ve içerilerinde yine süt miktarları verilmiş. Boş olan şişe bizden istendiğinde birinci resimdeki şişenin boş olduğunu görüyorum. Beşinci soru. Aşağıdaki su bardaklarından hangisi tam doludur?
Yine aşağıda üç tane görselimiz var. İçlerinde de su miktarları verilmiş. Birinci görsele baktığımızda bardağın içinin tamamen boş olduğunu, ikinci görselde dolu olduğunu, üçüncü görselde de yarım olduğunu görüyorum. Tam doludur diye sorduğu için ikinci resmimin altındaki kutucuğu işaretliyorum. Altıncı soru. Sürahideki suyu hangisiyle daha çabuk boşaltabiliriz? Evet, bir sürahi suyumuz var ve seçeneklerde bardak, kepçe ve maşrapa var. Hangisiyle daha çabuk boşaltabiliriz sürahideki suyu? Evet, cevabınız maşrapa olacaktır. Bununla suyunuzu daha çabuk boşaltabilirsiniz. Yedinci soru. Görsellerdeki şişeleri karşılaştıralım. Boşluklara daha az, daha çok kavramlarını yerleştirelim. Üç ayrı şişe verilmiş. Birinci şişedeki sıvı miktarı, ikinci şişedeki sıvı miktarı ve üçüncü şişedeki sıvı miktarlarını görüyorsunuz. Birinci cümlemiz, birinci şişe ikinci şişeden nokta noktadır. Birinci şişe ikinci şişeden daha azdır. Öyle değil mi? İkinci cümleye bakalım. Birinci şişe üçüncü şişeden nokta noktadır. Birinci şişe üçüncü şişeden daha az ya da daha çok. Hangisi gelmeli? Daha azdır. İkinci şişe üçüncü şişeden nokta noktadır. Bakın, ikinci şişe üçüncü şişeden daha azdır, daha çoktur. Hangisi gelmeli? Daha azdır. İkinci şişe birinci şişeden nokta noktadır. İkinci şişe birinci şişeden daha çoktur. Üçüncü şişe birinci şişeden yine daha çoktur. Ve son olarak üçüncü şişe ikinci şişeden daha çoktur. Sekizinci soru. Hangisinde şişelerdeki sıvı miktarları çoktan aza doğru sıralanmıştır? A seçeneği mavi, mor, turuncu. B seçeneği turuncu, mor, mavi. C seçeneği mor, mavi, turuncu.
Görsele baktığımızda üç ayrı şişe ve içlerinde de belirli miktarlarda sıvılar var. Mor, turuncu ve mavi. Çoktan aza dediğinde en fazla sıvı miktarı mavide var değil mi? Önce mavi ile başlamalıyız o zaman. Mavi. Sonrasında mor olmalı. Evet. Ve en az kimde var? Turuncuda. Dolayısıyla doğru seçenek A seçeneği olmalı. Dokuzuncu soru. Hangisinde şişelerdeki sıvı miktarları azdan çoğa doğru sıralanmıştır? A seçeneğinde mavi, mor, turuncu, B seçeneğinde turuncu, mor, mavi ve C seçeneğinde mor, mavi, turuncu. Yine şişelerimizdeki sıvı miktarlarını görüyorsunuz. Mor, turuncu ve mavi. Azdan çoğa dediği için en az miktar turuncu da var. Turuncu. Sonra mor ve en çok kimde var? Mavi. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olacaktır. Onuncu soru. Yandaki sürahinin içinde yedi bardak su bulunmaktadır. Sürahinin tamamı on bardakla dolduğuna göre kaç bardak daha su koyarsak sürahinin tamamı dolar? A bir, B iki, C üç. Sürahinin tamamı on bardaklıkmış. Ama şu an içinde yedi bardaklık su varmış. Daha ne kadar gerekiyor dediğine göre çıkarma işlemi yapmalıyız. ondan yediyi çıkarıyorum. sıfırdan yedi çıkmaz. Komşuya gittiğinizde buraya bir onluk geldi. Burası on oldu. ondan yediyi çıkardık. üç. Zaten burada artık kimse kalmadı. sıfır değil mi? Dolayısıyla cevabımız ne olacak? üç bardak. Daha üç bardak daha suya ihtiyacımız var. Doğru cevabımız C seçeneği.
En iyi videolarımızla Ç O Sanal Sınıf uygulamasında ve etkinlik burada nokta com'dayız. Ziyaret etmeyi ve indirmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.